Bayıldım düştüm. Sol yanımdan kurşun yedim, bayıldım düştüm.
Selamün aleyküm ordu milletinin insanları. Aleykümselam. Mesela yırtık kot pantolonunu eskaza bir çiviye takıyorsun. Aa, yırtık pantolonum yırtıldı diye ağlıyoruz ya. Olur mu böyle şey? Şimdi o zaman bunların üzerinde düşünmek lazım. 2 ay önce çıkan cep telefonum eskidi. Eskidi ne demek abi? 2 aylık telefon eskir mi? Bizim zamanımızda bir şeyin eskimesi demek kullanılamaz hale gelmesi demekti. En son bizim komşunun arabasını ittik, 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 ittik. Pört dedi, pört dedi, pört dedi. Son nefesini verdi gitti. Yani eskimek böyle bir şey. Ama buralarda akıl etmek, fikir etmek ve düşünmek gerekiyor. İşte kahramanlık dediğimiz kavram da böyle bir şey. Kahramanlık üzerine de düşünmek lazım.
Mustafa Bey hey hey hey. Hışmı da deldi geçti, hışmı da deldi geçti. Ağam çift, paşam çift, hanım çift.
Uzaklara baktı, uzaklara baktı. Gözlerinden yaşlar boşanmaya başladı. Evlatlarım, evlatlarım beni kaldırın dedi. Kaldırın beni evlatlarım. Ya komutanım, komutanım yaranız çok ağır.
Havada oklar, yaylar, kılıçlar, konturbaslar, oboalar, ne var ne yok hepsi uçuştu. En sonunda Haçlı askeri kuyruğunu sıkıştırıp tır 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 gerisin geriye kaçtı. İşte o zamana kadar Anadolu olarak anılan topraklar o tarihten itibaren Türkiye olarak anılmış oldu.
Faydalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. O gençliğim eyvah.
Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda, canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Hasan Kaçar Beyefendi aslında 7'ye birim dedi ama marifetleri saymakla bitmez. Gırgır dergisinden başlayan karikatüristliği, bilmiyorum okuyan, yani o yıllardan takip edeniniz var mı ama öncelikli olarak karikatüristtir.
Sonradan Feribot Cevdet olarak.
Evet, daha sonra oyun yazarlığı, daha sonra oyuncu ve bugün çok güzel tarihten bize sayfalardan eğlendirici bir ama aynı zamanda duygulandırıcı, aynı zamanda bizi eskiye götüren güzel bir gece yaşattı. Bu gecenin teması kahramanlıktı. Öncelikli olarak bizlere huzurlu, güvenli, bu güzel gecelerde huzurlu bir şekilde bizleri dinlememize vesile olan, evlerimizde bizleri huzurlu bir şekilde yaşamamızı sağlayan, kahramanlık destanları yazan gerek yurt içinde gerek yurt dışında kahraman askerlerimizi, polislerimizi hep beraber güçlü bir alkışla lütfen. Ben inanıyorum ki bu ülke aslında Kurtuluş Savaşı yıllarından kalan birlik, beraberlik ruhunu günümüzde de sürdürüyor. Her ne kadar düşmanların diyelim, yabancı güçlerin ülkemize zaman zaman hatırlatsa beraberlik duygusunu, gerçekten vatan kadar, bayrak kadar kutsal duygular yoktur.
Bu duygu uğruna şehit olmuş tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, gazilerimize şifalar diliyoruz. Anne babalarına sabırlar diliyoruz. Bu gecenin anısına Sayın Rektörümüz Tarık Yalgaç adına hatıra olarak ileride bir kütüphanesinde kalacak bir teşekkür belgesi sunmak istiyorum. Sağ olun, var olun.
Gençlik ve Spor Bakanlığımız gençler için vakitlerini güzel bir şekilde değerlendirsin diye bu şekilde etkinlikler yapıyor. Bizler de ordumuzun marka değeri olan Ordu Üniversitesi ile Kredi Yurtlar Kurumu ile birlikte bu geceyi organize ettik ve katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyoruz. Ve misafirlerimize de Ordu'ya hoş geldin diyoruz. Bir de bu programın bir özelliği var. Türkiye'de ilk defa ordumuzda başladı. Burada Bismillah dediler.
Eyvallah.
İnşallah hayırlı olur. Güzel mesajlar aldık biz kendi adımıza. İnşallah bu mesajları da bütün arkadaşlarımıza iletelim. Ben tekrar geceniz hayırlı olsun diyorum.
Evet.